Babam tek kolu, sağ kolu kesiydi, sol kolu ile 70 kök zeytin ağacı yetiştirdi. Bunları yetiştirirken de dağları böyle teraslamak için kepçe kiraladı. O kepçelerin kirasına 4 tane ineğimiz gitti. Rahmetli olduktan sonra Okul Aile Birliği Başkanlığı olmadan bir ay öncesinden de o zeytinleri topladık, yağ değirmenine verdik. Çok güzel de bir para cebimize koyduyduk. Bir ay sonra da Okul Aile Birliği Başkanlığı olduktan sonra ayaklarımızın üzerinde duracak bir yapı oluşturmamız lazım bu okula. Ve hiç tereddüt etmeden zeytin ağacı ekeceğim dedim ben bu okulun çevresine. Daha önceki dönemlerde peyderpey aldığımız, işte 40 bu sene alacaksın, 40 seneye alacaksın, 40-40 nereye gideceksin? En ihtiyaçlı dönemimizde çok büyük katkılar Vakıflar İdaresi'nden aldık. Sağ olsun Genel Müdürümüz İbrahim Benter bu konuda şikayet etmeden ne yaparız, neler yapabiliriz, sen bana bunu söyle, gerisini biz hallederiz dedi. 200 adet zeytin ağacını aldık ve ektik. İlaçlamayla ilgili makinayı aldığımız zaman dünyaları verdi bize aşağı yukarı.
Bu ağaçların her birine çocuklarımızın isimlerini vererek bu okuldan mezun olsalar dahi o isimle o ağacı daha sonraki yıllarda da ziyaret etmelerini, belki de hasat zamanında gelip zeytinini toplayıp da o gün içerisinde okulumuza o imece usulü o katkıyı sağlamalarını, bu konuda çocuklar önemli bir farkındalık kazanacaklar. Kendi evlerine de bu ağaçları dikme ihtiyacı hissedecekler ve dikilen her ağaç aslında memlekete daha çok sahip çıktığımızın bir göstergesi olacaktır.